Sizin helikopteriniz falan yok mu ya? Ne biçim zenginsiniz siz be?
Geçen sene sattı babam.
Gelin dedi. Çok mutlu olur dedi.
Kapak olsun sana.
Ya ilkokul üç bu ya.
Sen beni dinle işte, beni dinlemeyi öğreneceksin. Bir adam ol, dinle.
Gerçekten inanamıyorum.
İnatçı
Enişte manda yuva yapmış söğüt dalına.
Hı?
Yavrusunu sinek kapmış. Gördün mü?
Görmedim. Ara ara dokuz on bir ara, F B I helikopter.
Selin! Ne dokuz on bir gerizekalı? Türkiye'deyiz.
Allah bizim cezamızı versin.
Vallahi bazen sizinle iki çift laf konuşulmuyor ya. Bir tersliyorsunuz hemen insanı.
Senin adına sevindim Mukaddes. Demek ki idrak yeteneğini henüz kaybetmemişsin.
Şimdi de onu kabullenmemizi istiyorsun. Nasıl ya?
Ya neyi nasıl ya? Anne olan olmuş artık. Benim çocuğum var diyorum ya. Oğlum var, aldıramayacak kadar da büyük.
Ben senin çocuğunu da kabul etmeye razıyım Fatih.
Tövbe tövbe. Hepsi kafayı yemiş.
Nereye gidiyorsun?